Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Ebubekir. Bu videomda sizlere bilgisayarınızın masaüstü arka planının resmini nasıl değiştirirsiniz onu göstereceğim. Dostlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklama kısmına koyduğum Discord ve Instagram adreslerime ulaşabilirsiniz. Konuyu uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle benim masaüstü arka plan resmim bu arkadaşlar. Şimdi ben diyelim bu benim hoşuma gitmedi. Hemen değiştirelim. Nasıl yapılıyor? Örnek vereyim. Geldiniz. Resmi öncelikle indiriyorsunuz. İndirdikten sonra bu resmi alacaksınız. Sağ tık yapıyorsunuz ve burada ayarla var. Bakın, ayarla var. Ya da hiç uğraşmadan şu 3 noktaya basıp buradan ayarla deyip de yapabilirsiniz. Hem kilit ekran olarak yani bilgisayarınız şifreli ise hem oradaki kilit ekranı ya da uygulama kutucuğu ya da arka plan resmi olarak ayarlayabiliyorsunuz. Arka plan olarak ayarla dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi arka planımız değişti arkadaşlar. Benim hoşuma bu gitmedi. Örnek veriyorum. Farklı farklı resimler, türlü türlü resimler yapabilirim arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde ayarla diyorum. Ve buradan arka plan olarak ayarla dedikten sonra görmüş olduğunuz gibi resmimiz hazır arkadaşlar. Yapamadığınız bir şey olursa yorumlar kısmında belirterek ya da Discord sunucuma gelerek Instagram'dan da sorabilirsiniz arkadaşlar. Sorularınızı yanıtlıyorum, yardımcı olurum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tür videolardan haberdar olmak için Allah'a emanet olun. Görüşürüz.